Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bu sefer sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bu sefer sizlerle birlikte trenden kayacağız. Tren mi lan bu? Hadi gel gidelim.
Evet. Sanırım değil.
Trenden gitmeyeceğiz. Mega Fun Obby diye bir oyun var, ona girdik. Esilay'ın karakteri benimkinden hızlı gidiyor. Ben Roblox'la bir şeyler... Ha, Allah belanı. Gök, o kör oldum. Ben hep direklere takıldım Esilay.
Ben buraya geldim.
Beni orada bekle. Geldim. Heh. Ama ben bunu oynamıştım. Şu an stage 2'deyiz. Şu an Esilay'ı geçiyorum. Efe Kral yapıyor.
Hey, beni bekle.
Oyunlara hakim olan Efe yapıyor. Tamam. Marshmallow parkurunda seni bekleyeceğim.
Geliyorum yanına.
Dur, şu an zıplıyorum. <laughs> Gel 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 gel.
Geldim. Ha.
Ne diyorsun? Öyle diyorsun. Bak geçtim. Bak bak. Ben bunu oynamıştım.
Beni bekle.
Efe Aga taktiğini deneyeceğim. Ahmet Aga'dan öğrendim. Sarı değil, yeşil. <laughs> Yeşil yeşil. Yeşil, buradan geçeceksin.
Tamam. Yeşilden geçeceğim.
<laughs> Esilay, Esilay bak burada zıplıyorum.
Yeşil. Yeşil.
Seni bekliyorum. Esilay, şimdi zıplama.
Ben burada kaldım.
Esilay.
Marshmallowların arasında.
Dur, videoyu durduruyorum.
İçeride geliyorum.
Arkadaşlar çok sonunda Esilay geçebildi. Oha lan, ben merdivene çıkmış gibi yapıyorum. Neyse. Hadi sen de gel gidelim. Sabahtan beri oynuyor. Gece oldu.
Gece olmadı arkadaşlar.
Kız gel.
Geldim ya.
Woohoo, yine aşağı atlayacağım. İntihar ediyorum. Neyse, oyunu senin kameranı mı al? Başka bir server'a atıyor bize. Oha, Roblox durduruldu.
Bana yıldız geldi.
Benim Roblox durduruldu, dur.
Oradasın ki.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an oyun biraz kasabiliyor. Oyun biraz kasıyor. Hadi geliyorum.
Buradayım, buradayım.
Geliyorum Esray 1 1 2 2.
Havduydu.
Esray 1 1 2 2 geldim. Esra'nın şu an bir tane daha hesabı var. Benim hesabımı da kullanabilme hakkı da var. Oha, dombili adam. <laughs>
Dombili adamı gördüm ben. Dombili dombili.
Oha! Kara kafalı biri.
Dombili kafa.
Oha lan, karnında kara delik oluşmuş.
Kafa. Kornusundan kara delik ve evet
Hadi gel ya. Bak kendimi intihar edeceğim artık. Oha. Oha Esra, dümdüz yürüsen de oluyormuş.
Zıpla zıpla. Sadece iki tane geçiyor. Ben şu an parkuru geçsem mi? Şu an adam bizi yiyecek. <laughs> Arkadaşlar az önce oyun beni attı.
Geldim.
Kayıtı duraklattım. Esela'nın girdiği serverdan devam ediyorum. Oyunu en baştan başlatmadı. Çünkü başka bir oyun gibi bir şey. Oha, bazıları 135. stage'de. Biz daha 3. stage mi? Ah, neredesin?
Buradayım.
Oh evet, buradasın. Seni buldum. Sen bana hiçbir şey söylemedin. Seni atayım mı?
Hayır.
Atamıyorum ki zaten. <laughs> Ben de öldüm. <laughs> Sıçacağım böyle oyuna.
Hadi gelsene. Çok kolay çok basit.
<laughs> Dombili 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 dombili. Ah.
Zıplasana öyle.
İntihar edeceğim bak.
Aa, küçücük kara delik olmuş gibi.
İntihar ediyorum. <laughs>
Göbeklerinde.
İntihar ettim.
Neden intihar ediyorsun? Oyuna geçemeyeceğiz bak.
Dur geliyorum. Oha lan, sesim yok benim oyunumun. Sesi yokmuş lan oyunun.
Bak şu küçücük mavi şeye bas, öyle olur.
Hala gelmiyor. Ha geçtim. <laughs> Ezila. Ben buradayım ya.
Görüyorum seni.
O zaman neden gelmiyorsun? Tabletle oynamak daha eğlenceli. Eselay da telefonla oyuna girdi. Eselay'ın telefon hiç kasmıyor lan. Tablet hep kasıyor. Tablet biraz zor oynanıyor. Tamam ben geçtim.
Ben de. Olamaz, ben oturuyorum.
155 station var. Lan sen şaka mısın? Hadi ben intihar ediyorum.
Ben intihar etmiyorum.
Bilerek yaptım.
Hadi gel yanıma.
Mavi şeye basıyorum, hala ses gelmiyor.
Ben şimdi geliyor.
<laughs> Allah'ım sen bana sabır ver. Bir zıplasana. Zıpla. Zıpla dedim. Oraya geç demedim. Bak öyle ölürsün. Hak ettin. Bak sana dedim ki böyle zıpla. Öyle zıpla demedim. <laughs> Aynı şeyleri söylüyorum ya. Hadi ben geçtim ikinci. Diğer stage'e geçtim ben. Oyunda da kaçıncı stage oldu?
Yanına geliyorum.
<gasps> Öldüm, öldüm.
Benimki 3 tane kaldı. Arkadasın.
Zamanı başlatsak mı oyununa? Şu an 5 dakika geçmiş video. Oha 6 oldu.
Hadi gelsene. Seni bekliyorum.
Şu an kaç dakikalık video çekeceğiz? Biraz bağırarak konuşsana. Ay, <laughs> İntihar ettim. Seni geçmiştim.
Ben de seni. <laughs>
<laughs> Az kalsın düşüyordum lan. İyi ki tırmandım.
Ata bombastik, ata jimnastik.
O kadar da bağır demedik. Reklam yap demedik. Oha lan harbi çikolatalardan geçiyoruz. Seni geçtim şu an.
Ben de seni.
<laughs> İlk önce ben alacağım. İlk önce checkpoint'i ben aldım. Oha, adı fantastik değil, tadı bombastik değillere geldik. Neden böyle bir renk var? Sanki zehirin üzerinden geçiyoruz. Bu sefer de dünyanın en ezik çikolatalarından geçiyoruz. İsmi de çikolata.
Canım.
İntihar ettim şu an, yeniden canlandım. Dur geliyorum.
Seni bekliyorum.
Oyun bizi başka bir oyuna attı ya. Hiç inanmam. Aslında inandım.
Bekliyorum.
Orada çok zor şeyler var. Bak bununla aynısı ama seni bıçaklarla kesmeye çalışıyorlar.
Çünkü oyun nerede? Bilmiyorum.
Geçtim. Hadi oradan. <laughs> Düşüyordum.
Hi.
Oyundaki adım da arkadaşlar Efe Pro YTBR 1 1. Hepsi birleşik. E'si büyük, P'si büyük.
İmdat!
İşte öyle geberirsin. Oha mora geldim. Senin en sevdiğin renk. Daha fazla var. Bu kırmızı da bittiğini sanıyordum. Video 7 dakika oldu Eseler. 8 oldu şimdi. <laughs>
Az kalsın ölecektim.
YouTube'a koymak biraz zor olacak bunu. Çünkü en uzun videolardan bir tanesiydi.
Öldün mü?
Hayır, evet. Şu an kurabiyelerden geçiyorum. Efe Kral geçiyor. Esray. Aa, dombili geldi. Ya dombili tersmiş. Götü gözüküyor. Neyse.
Dombili'nin götü gözüküyor.
Sen de mi gördün?
Evet.
Yine öldüm ya. Yine öldüm. Videoyu bitirdim mi?
Yok.
Neden? Çünkü bu 155 stage. 155 tane bölümden oluşuyor.
Bak kırmızıdayım.
Ben de yeşildeyim. Gelsene böyle oraya.
Beni atacaksın.
Hayır.
Baştan başlayacağım.
Ama düşer.
Diye.
Harbi evet baştan başlayacaktım. Düşersen buraya doğru gelirsen. Allah belanı geldim. Mordayım.
Kırmızıya gel.
Domatese geldim. Oha domates. Oha Esray baka girdi aşağı düştü.
Aa, bak senin yüzünden oldu.
Ben de sarıdayım. Hadi yeşil yeşil.
Bak seni bekliyorum.
Aa, pembeye geçiyorum.
Bak sen beni bekle.
Tamam.
Ben seni bekledim.
Pembeye geçtim. <laughs>
Bak ben seni bekledim.
Ne yapayım, dayanamadım. Dur dur, seni burada bekleyeceğim. Tamam zıplıyorum karşı yolda. <laughs>
Bak dikkatimi dağıtıyorsun.
Buradayım. Zıplıyorum. Buradayım. Hadi ya gel, çok küçük gözüküyor. Çok küçük. Çok küçük. Arkadaşlar gösterdiğim noktadaki yerlerde.
Söyle bayan nerede? Yok, bilmiyorum.
Sen de bütün her şeyi söylüyorsun. Bak geçiyorum. Hadi görüşürüz, ben geçiyorum.
Hayır hayır.
<laughs> Tamam. Hadi ben. <laughs> Oha lan, bu çok kolaymış. Hadi yapabilirsin. Sana fazla da güvenmiyorum. Düşersen geçeceğim. Dur bir kayıtı duraklattırayım edeyim. Arkadaşlar sabahtan beri oynuyor. Hadi geçelim. <laughs> Sabahtan beri oynuyor. Kırmızı blokları sadece yandıran yapmış. Bir de parlak yapmış. O kadar. Hiç sarı rengi bile koymamış. Lavlarda sarı renk de oluyordu. Turuncu da. Dumanlar bile çıkmıyor. Bazı oyunların grafiklerinde dumanlar falan da çıkıyordu. Öldüm mü yoksa? O alan daha 7. stage'deyiz. Ben 8'e geçtim de. Kız gel gel gel. Gel gel gel. Mesela 10 dakika geçti. 12 dakikada da videoyu YouTube'a koyamıyorum.
Tamam.
Videoyu bitirelim mi?
Evet. Devam sonra devam.
Dur. Sen bir gel sonra. Sen gelene kadar sabah olur. <laughs> Ne kadar da noobsun ya. Ben tek seferde geçtim. Hiç ölmedim. Ama az kalsın ölüyordum. Kız <gasps> ölüyordun. Ölüyordun. Şu an geçebilirsin. Benim tabletimde biraz kastırıyor. Tamam. Arkadaşlar daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.